İlk önce seansta ne yapıyoruz? Seansta şöyle diyeyim, hani bir sürü Instagram'da psikolog, koçlar çıkıyor, bir sürü işte bir bilgi vermeye çalışıyorlar, bir şey tavsiye ediyorlar, bir şey öğretmeye çalışıyorlar. Anlaşıldı, millet bana sürekli öğüt veren kişilerden insan bıkar otomatik olarak. Özellikle ne soruyorlar? Siz peki sizin farkınız ne ve seansta ne yapıyorsunuz? Ben seansta ne yapıyorum? İlk önce bana birisi gelir gelmez seansın başlangıcı kişilik analizi yapıyorum. Bak işlem 1. Tek seansta yapıyorum.
İlk seans kişilik analizi mi oluyor?
Yok. Bir seansın içinde yaptığım işlemler.
İçinde işlemler.
Ben çünkü biraz böyle kuyumcu gibi çalışıyorum. Hani ya da şöyle diyeyim, hani soğan kabukları var. Kabuk kabuk ayıklarım. Çünkü
Aslında şöyle, genelde ben de seanslarınızdan sonra işte seansa katılanlarla sohbet ettiğim için genelde şöyle bir yorum var. Minimum zamanda maksimum fayda sağlamaya çalışıyor.
kesinlikle benim zaten her zaman benim sloganım daha efektif, daha hızlı nasıl netice alabilirim? Sen de biliyorsun bu işin içindeyim, 30 küsür seneyim. Her seferinde, her seferinde daha hızlı, daha etkili, daha hızlı, daha etkili. Benim hayat tarzım öyle. Kısa zamanda maksimum sonuç almak.
Bir de mesela genelde işte benim sorunum bu, ne kadar sürede çözülür de diye sorulduğunda da aslında ona da yanıt vereceksin.
Evet, mesela ilk benim ve psikologların, klasik psikologların arasındaki fark. Bir insan bir psikoloğa gittiği zaman, bir zaman psikolog senin sorunun ne ve ne zaman ben bunu çözerim asla ve asla müddet vermez, zaman vermez. Bir senede mi, 2 senede mi, 5 senede mi, 10 senede. Hiçbir psikolog bunun garantisi size veremez, imkansız. Çünkü tarz farklı. Ben seansta ilk önce gelir gelmez bir kişilik analizi yapıyorum. Bak bu bir işlem. Ondan sonra numerolojik analizi yaparım. Çünkü yetenekleri keşfetmem lazım.
Yani doğum tarihine göre, değil mi? Ve saatine göre.
Tabii ki, tabii numerolojik. Çünkü bu çok önemli. Hani astrolojik analiz var ama o biraz hani anladın mı? Tabii ki bizi belirli bir gezegenler bir şeyler etkiliyor.
Fantastik.
Ama genel olarak sistemi etkiliyor. Biz de 3. 5. sırada Etkilenebiliriz. Evet. Ama numeroloji senin bu hayata giriş kodun, pin kodun diyelim. Sen bu tarihte böyle bir yerde doğdun. Dolayısıyla o zaman senin belirli yeteneklerin var, belirli bir karakter özellikleri var, belirli bir şans faktörü var. Hangi mesleklere yatkınsın? Bu çok eski bir sistem. Daha Pisagorus zamanında. Pisagorus biliyorsun yani hem psikolog, filozof, sosyoloji uzmanı diyebiliriz. O zaman onun insanları gözlemleye gözlemleye rakamlar ve insan. Bu tarihte doğanlar böyle yeteneklere sahip, böyle karaktere sahip vesaire vesaire. Dolayısıyla numerolojik analiz son zamanda yurt dışında hemen hemen çok psikolog yapar. Çünkü bu deneysel bir şey. Ben bunu 20 sene, 24 sene kesin kullanıyorum. Ne kadar etkili olduğunu biliyorum. %100 diyemem ama %70'ini, %60'ını doğru bilgi verir.
Bu süre zarfında Rus kozmonotlara verdiğiniz danışmanlıkta da numeroloji tekniğini kullandınız mı?
Yok. Yok.
O farklı bir teknik.
O farklı bir teknik. Ondan sonra numerolojik analizden sonra enerjetik analiz yapıyorum. Yani biliyorsun ben aynı zamanda bir enerji uzmanıyım. Biyoenerji diyebiliriz, kuantum enerji diyebiliriz. Tararım vücudu ve bu benim kişisel yeteneklerim. Zaten doğuştan bile var. Elle mesela teşhis koyabilirim. Yani bu organda enerji eksikliği var. Aura bu şekilde ya da çakralar bu şekilde. Bu muhakkak enerjetik analizi de yaparım. Ondan sonra daha da önemli parça, çok teferruatlı bilinç altı analizi yaparım. Bilinçaltı analizi yapmak o kadar önemli ki o bilinçaltı analiz her şeyi birleştirir. Senin zihnini birleştirir, bilinci birleştirir. Neredeyse kimya, endokrinolojik sistem hepsi senin bilinçaltına bağlı ya da limbik beyne bağlı. Onun da çok teferruatlı analizi yaparım. Zaten o analizi yaptığım zaman insanla ilgili artık böyle hani komple içi ve dışı puzzle gibi görüyorum. Ondan sonra ne gibi engelleyici kodları var, engelleyici paternler var, ne gibi engelleyici inançlar var, hani parayla ilgili mi sorunu varsa ne gibi engelleyici patern var ve ilişkiyle ilgili aynı, kariyerle ilgili aynı, karakterle ilgili aynı. Mesela bazı insanlarda öyle bir şey oluyor, kendimi böyle geride kalmış, depresyondayım, hani kendimi kapatmak istiyorum, hani insanlarla iletişim kuramıyorum. O bilinçaltındaki kodlar bunu yapıyor.
Belki de çocukken işte ailesinin bu davranış biçimi onun içine kapanmasına sebep oluyor gibi.
Sadece tabii ki aile olabilir. Çevre çok önemli. Zaten bizim genlerimizi oluşturan anne, baba, çevre, televizyon, internet. Çünkü epigenetik diye bir bilim var şu anda. Bu çok yeni bir şey. Her 20 sene önce bunu resmi olarak bilim dünyası kabul etti. Eskiden buna büyücülük derler, yok metafizik derler. Şu anda resmi olarak onu kabul ettiler. Zaten Türkiye'de bir sürü profesörler bile, nörobiyoloji uzmanları, nörofizikçiler bundan bahsediyor. Çünkü epigenetik, hatta bazılar diyorlar ki genetik dediğimiz bir şey yok. Her şey epigenetik. Genetik hastalıklar yok. Şu anda bu teori neredeyse %60, %70 ispatlamış durumda. Hadi bakalım önümüzdeki senelerde ne olacak. Dolayısıyla alt bilinçteki o kodları inceliyorum. Test yapıyorum. Doğru mu buldum, yanlış mı buldum? Çünkü benim karakterimde ilk gördüğüm hemen inanmam. O da benim hani tıptan, geleneksel tıptan <laughs> geldiğim için bir daha denemem lazım, bir daha denemem lazım, birkaç kişi de uygulamam lazım. Ama bundan önce üstümde denemem lazım. Aslında böyle deneyim tahtası gibiyim. <laughs> O dediğim 30 sene bir sürü şey deniyorum. Denedim, uyguladım. Tamam, başkaları uygulayabilirim yani. Ben üstümde hepsini denerim. Yani o şart. Çünkü benim onu ince taraflara kadar, hassas şeylere kadar denemem lazım. Hani nereye tepki verdi, nasıl oldu, vücudun hangi parçası cevap veriyor vesaire vesaire. Bir de tabii ki bir sürü vücut testleri var, beden testleri. Onları da gerekiyorsa uyguluyorum. Tabii son zamanda benim o kadar bunca büyük bir tecrübeden sonra eksper gibiyim yani. Bakınca görüyorum.
Şimdi mesela benim tanık olduğum bir diyalog vardı.
Yani yapa yapa.
Ondan bahsedeyim. Mesela bir gün bir yemeğe gittik. Mekanın ismini söylemeyeceğim. Mekan sahibi geldi. Sizi işte karşıladı. Merhaba dedi. Nasılsınız? İşte hoş geldiniz falan. Sonra misafiri vardı. Misafirine de sizi tanıttı. Dedi ki Nataliya Hanım bize iki konuda çok büyük destek oldu. Bir tanesi boyun bölgesinde bir teşhis koymuşlar. Demişler ki işte burada bir tümör var beze şeklinde.
Tümör.
Kemoterapiye başlanması gerekiyor. Siz bunu yanılmıyorsam şamanik şifa yöntemiyle, yani bir teknikle bir seansta, evet tek seansta bunu,
Bir seans. Ama o çok kolaydı o vaka. Doktor onu ikna etti. <laughs> Ben de onu tam tersine ikna ettim bir kere de. Ki
şimdi kemoterapi Başlamadan bunun tamamen yok olduğunu söyleyen kişiye ben tanık oldum. Bir de yine aynı kişi
2 gün içinde geçti. Çünkü ne yapması gerekiyor söyledim ona. O onu uyguladı. O kayboldu.
bir bunu söyledi, bir de uzun yıllar bir çocuk istediklerini, ancak hatta kızın ismini de söyledi. Onu da sağ olsun Nataliya Hanım sayesinde oldu dedi ve çok uzun yıllar tüp bebek tedavisi görüp sonuç alamamışlar. Siz de eşinle görüşüp belli bir sürecin sonunda çocuk sahibi olmalarına vesile oldunuz.
Evet.
Bu da benim mesela çok ilgimi çekmişti gerçekten. Sıra dışı, yani anlatılınca dışarıdan birisi anlatsa hadi canım falan diyebileceğim bir konu ama ben bunu gözümle gördüm.
Bilinçaltı yani bizim hepimiz o kara kutumuz diyelim. Kara kutumuz ne varsa orada biz onu yaşarız. Ne gibi senaryo varsa o gizli şeyler, o kara kutu, o bizim alt bilincimiz. Yani ve o kadar ilginç bir şey ki onunla böyle hani ben bunu okudum çalıştım. Bak bu kitabı okudum, birisi diyor böyle, birisi diyor böyle. Kesinlikle arkadaşlar böyle değil. Yapa yapa alt bilinci öğreniyoruz. Hala çok %100 biliyor muyuz onu? Asla. Herhalde bizim onu yani insan olarak tamamen öğrenmeniz imkansız diye düşünüyorum. Ama büyük bir bölümü şu anda biliyoruz. Ama asla ve asla kitaptan değil. Bu tarz bilgiyi kitaptan öğrenilmiyor.
Teorik değil, tamamen pratik.
Asla hayır. Yapa yapa öğreneceksin. Çünkü alt bilinç yani kara kutu yani.
Evet, şimdi genel olarak seansta neler yaptığınız üzerine bilgiler verdim.
Sonra engelleyici sebepleri bulduk. Bir sürü kişilik analizi, ruhsal analizi de bir sürü analiz yaptık. Ondan sonra engelleyici sebepleri ortadan kaldırıyoruz. O da benim kullandığım yöntem var. Onu kaldırdıktan sonra ne yapıyoruz? O kişinin, o bireyin nasıl bir yaşam senaryosu var, nasıl bir yaşam hikayesi, nasıl bir yaşam yolu seçiyor, beraber karar veriyoruz. Niye beraber karar veriyoruz? Çünkü bazı kişilerde o kadar yüksek talepler var ki, yani hayattaki rolü o kadar yüksek rol biçiliyor ki ona. Ama o rolü oynayacak, o hayatı yaşayacak karaktere sahip değil, bilgilere sahip değil, finansal durumu iyi değil. Çünkü bazı işler, bazı roller çok büyük bir yatırım istiyor. O zaman ona daha uygun bir yaşam senaryosu seçiyoruz. Onu ona o sildiğimiz bilgilerin yerine onu kaydediyoruz. Dolayısıyla ne oluyor o zaman? Ona ne diyebiliriz? Beyin ve hayatın upgrade yapıyoruz. O insanın direkt buradaki hedef değil. Çünkü buradaki hedef, sen buradasın ama hedef buradaysa yani senin bir sürü şey yapman lazım.
Uçuşu yok.
Yeni yapabilirsin. Evet tabii ki yapabilirsin. Yani imkansız diye bir şey yok ya. Artık biz kuantum dünyasında yaşıyoruz. Olasılık dünyası, her şey olabilir diyoruz. Ama ilk önce o alıştığı durumdan ve kendi kendine yazdığı senaryo veya da anne babanın yazdığı senaryo veya da çevrenin yazdığı senaryo dışına çıkmak lazım. O da kendine yeni bir hayat hikayesi yaratıyor. Ben de onu birazcık korekt ediyorum ve sonra onu alt bilince kayıt ediyoruz. Ve biliyorsun alt bilinçte ne kayıtlıysa kesinlikle ve kesinlikle onu yaşıyoruz. Yani başka onun çözümü yok. O tek yol. Alt bilinçteki hikayeyi, kaderi diyelim, o hikaye diyelim, yaşam senaryosu diyelim. Biz onu yaşıyoruz. Bunu biliyoruz. Bu bir kural. Değiştirmezsek o yoldan gideriz. Ben kötüyüm. Ben kötü yaşıyorum. Ben fakirim. Ben şeyim. İlişkim yok da şuyum yok. Karakterim şey değil. Beni kimse görmüyor ya da fazla bilmem neler oluyor bana.
Hazır yeri gelmişken, hazır yeri gelmişken şimdi mesela farkımız nedir diye anlatıyorsunuz ya.
Hepsi hayat senaryosu.
Yani şöyle bir şey yok değil mi?
Hı hı.
İşte ben parayı istiyorum, parayı çağırdım, para gelsin. Aşk istiyorum, aşk çağırdım, gelsin. İşte kariyer istiyorum, gelsin. Yani bu böyle bir şey değil, değil mi? Bunun yani pratikte bir karşılığı var, değil mi?
Alt bilinç resimle çalışır. Bak bunu da kesin ispatlanmış bir bilgi. Sana parayı çağırayım, para gelsin. Resmi bana tarif eder misin?
Resme.
Resimlendir bu lafı bana.
Çok beynimde oturmuyor. Yani çağır, nereye çağırayım?
Hey para sen gel sana.
Bana gel.
Gel gel gel. Bu mu ya? Çünkü resim bu. Para çağırayım, para gelsin. Yani normal mi bu? Nereden gelecek?
Hatta şey deniyor ya işte belli numaralar var.
Kaynak.
Bu numaraları falan yani böyle şeyler.
Total yalan. Total yalan. Yalan yalan. Boş boşuna para harcamasınlar oraya. Ben bu numaraları tekrarlayayım, bana para gelir. Sen çalışma. Bunlar nereye bizi teşvik ediyorlar biliyor musun? Sen otur, yaz o numaraları, para sana gelir. Abi, millet o kadar da gerizekalı olamaz yani buna inanacak kadar yani. Ya para nasıl gelir? Bir realiteden kopmaması lazım. Kopmayın yani realiteden. Bu real hayat yani. Para 3D yani. Ürünü yani 4D, 5D değil yani. Para böyle eterik bir şey değil. Maddi. Ben onu çağırayım ve para bana hay Ahmet, Mehmet hadi abi bir gelsene ya. Böyle mi çağıracaklar? Ya da para çekeyim. Hay bir römork var böyle kocaman, sen de alıyorsun şöyle çekiyorsun. Bu mu yani? Alt bilinç resimle çalışıyor. Sen bir yerde çalışıyorsan evet. Buna muhtemelen kim inanır? Ben sana söyleyeyim mi? Şu hani bilgisayarda kazino mazino.
Evet evet bahis.
Bahis işlerindeki insanlar hep böyle böyle bir mucizenin peşinde.
Şimdi böyle olacak. Bir ufacık bir şans daha, bir ufacık bak şimdi çağırırım gelir, hani şans hemen bahis oynayayım. Bu mu yani hayat? Üretkenlik var mı? Yaratıcılık var mı?
Şu anda zaten bu dediğiniz bilinçli olan insanların dolandırılma oranı o kadar yüksek ki ülkemizde. Yani işte hiç çaba sarf etmeden bir iki işte tıklayayım, bir yerlere tıklayayım, para kazanayım diye gerçekten buna inanan insanlar var.
Ya bu nerede görülmüş yani? Biz artık öldük, cennette mi yaşıyoruz ya Allah aşkına yani? Hani huriler, nuriler vesaire vesaire mi dünyada yaşıyoruz? Biz gerçek dünya, maddi dünyada yaşıyoruz. Maddi dünyada öyle bir kural yok. Ha, o bahis oynayanlar zaten o dünyada yaşıyorlar. Bunlardan hangisi çok para kazandı, çok zengin oldu? Muhtemelen o olabilir ama bir sene içinde ya kaybederler. Yani o muhtemelen akrabalara, birilere bir başına bir şey gelir. Çünkü evren öyle işlemiyor. Evren yaratıcılığı sever. Kur'an'da ne yazıyor? Ben, Allah dedi ki, ben seni yarattım, yarattım, yaratıcılık. Ben seni böyle bir düğmeye bastım demiyor. Yarattım, yaratıcılık, üretkenlik. Evren her zaman o tarz insanları destekler. Evren de demeyeyim, çok şey bir kelime. Ben de artık evren geldi yani. Evren, evren, evren. Hayat, hayata bakın. Yani her zaman çok çalışkan, üretken, kafayı bir yere veren kazanır. Ve yapa yapa, yapa yapa beynimizin öyle bir özelliği var. Aynı şeyi birkaç kere yaparsın, o nöron ağı böyle bir güçleniyor ki yayılmaya başlıyor. Ve bilgi ekledikçe ekleniyor, ekledikçe ekleniyor. Yani o zaman sen bir şeye odaklanıyorsun ve onu o kadar iyi yapıyorsun ki profesyonellik ne demek? Profesör ne demek? Profesyonel, sen bu işi A'dan Z'ye çıraklıktan başlayıp ta ustanın ustasına kadar eksper olacak kadar yapıyorsun, değil mi? Prof. Bu demek.
Evet.
Ay benim Instagram'ımı, YouTube'umu tıklayın da size bol para gelir. Bakalım inanıyor musunuz? Hadi tıklayın bakalım. Ya ben de onu o zaman <laughs> söyleyeyim. Tıklasınlar yani. Biraz şaka ama bu yani. Dolayısıyla seansta bunları yapıyorum. 2 saate yakın sürüyor ve kesinlikle kaç seansta toparlanacak, 4-5'ten fazla olmuyor. Hayatta büyük bir değişim oluyor kesinlikle. Ne zaman olur? Hemen. Hemen buradan çıkar çıkmaz değişir hemen.
Etkisini görür.
Evet. Alt bilinç o zamansız çalışır. Aynı saniyede olabilir. Çünkü kuantum dalgasında çalışır. An meselesi. Onun için benim ve diğerlerinden farkım bu.
O zaman